Gerçekten hayatın maskelerin saçma sapan işleriyle güç ait.
Hazır mısın? Ben hiç hazır değilim.
Ben gitmek istemiyorum. Çağır şunu içeriden de o gitsin ya. Kendi evi değil mi ya?
Kızım girdik ve kapıyı kilitledi.
Zıkkım. Bu ne? Tuvaleti şey mi?
Ha, tuvalet penceresi sanırım. Orada tuvalet yok muydu kapının sağında?
Var.
Bu merdiven çok çok rahatsız edici. Kafanı vurma. Umarım şafağımız çakmayız şuraya inerken. Bura ne ki? Acaba tavan arası falan mı ki?
Tavan arasıysa niye iki tane kocaman penceresi var be?
Ha, doğru. Evet.
Burnum kaşınıyor. Elime bir şey değdi.
Ne değdi?
Böcek. Çekil be. Bakmak istemiyorum.
Aa, depo gibi bir şey.
Orada bir şey var karşıda anne.
Nerede? Allah seni bildiği gibi yapsın.
Bak kapı kilitli, eve nasıl gireceğiz?
Manyak mısın? Çaki var, çaki.
Arabaya yürü.
Anahtar nerede? Maskeli. Maskeli. Maskeliyi bulacağım. Maskeli. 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 Söyle. Görünüyor mu, nerede?
Karşımda.
Nasıl karşında? Hani?
Sana doğru geliyor arkadan.
Nasıl?
Asla buraya koşma, tamam mı?
Manyak mısın ya, orada köpek varsa biraz önce havlıyordu. Maskeli. Maskeli.
Söyle şunu açsın kapıyı.
Cevap vermiyor. Bu maskelinin bir halt yiyeceği belliydi zaten. Ay, imdat! Kaç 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 kaç. Manyak. Hayır, gelmeyeceğim.
Ne? Söyle beni kurtarmaya ne dersin?
Gelemem burada.
Görüyorum. Söyle geliyor. Söyle geliyor. Kaç kurtar kendini. Arabaya kitle kendini. Nasıl gelmemi istiyorsun, uçarak mı? Gelmeyeceğim. Şimdi nasıl kurtulacağım ben buradan ya? Ne tarafa kaçsam ki? Ne var? Nasıl koşayım? Kapıyı aç, kapıyı aç. Kapıyı aç, kapıyı aç, kapıyı aç. Manyak şu kapıyı. Geliyor. Aç şu kapıyı. Kitle şunu. Allah'ım. O manyak bizi başımıza. Nefesim kesiliyor. Böyle bir şey yapacağı belliydi.
Gidiyor.
Gidiyor. Biraz önce beni nasıl kovaladı gördün mü? O evin etrafında.
8 kere gel dedim.
Uçarak mı geleyim? Ne istiyorsun?
Tamam be, ne bağırıyorsun, gidiyor.
Nefesim kesiliyor. Ay, ben çok nefessiz kaldım. Nerede o?
Eve gitti.
Eve mi gitti?
Göremiyorum. Göremiyorum.
Emin misin?
Göremiyorum.
Maskelinin yanına mı girdi?
Ay maskeliyle işgüzarlık yapacaksa biz niye buradayız?
Ama bilmiyoruz ki maskeliyle ikisi plan mı yapıyorlar? En son maskelinin peşindeydi o.
Ama eve girdi demek ki maskeli aldı içeri, bizi almadı hain yaratık.
Aa evet. Maskeliyle ikisi plan mı yaptılar?
Bir plan yaptıysa biz niye içeride?
Ben de anlamaya çalışıyorum şu an.
Biz niye buradayız? Girdi bir ses geliyor be.
Nereden?
Sağdan ve soldan. Burası ne kadar?
Kimsesiz.
Şuraya düşsem kimse duymaz.
Maskeli bize karşı bir plan mı kurdu acaba?
Hayır dağın başındayım. Şurada bağırsam polis molis hiçbir şey duymaz. Her yerde de köpekler var.
Ne yapıyoruz?
Kaçamıyorum da.
İçeri mi gideceğiz?
İçerinin ışığı yanıyor. Tamam mı?
Evet.
Maskeli ama kapı biraz önce kilitliydi. Sen aç dedim ki açmadı. Biraz önce gözümün önünde içeri girdi. Ya içeride bence bize bir komplo kurup bizi kesip yiyecekler. Maskeli de bize o yüzden yıllar sonra evini söyledi. Kesin burada onun evi değil. Birinden çaldı bu. Kesin buranın var ya. Burası kesin büyülü müyülü. Bu çaldı buraya yıllardır kesin. Aa!
Ne?
Camdan bize bakıyor.
Gittik mi diye mi bakıyor?
Evet bak orada.
Gördüm. Orada.
Nereye gidiyor be?
Maskeli nerede ya?
Maskeliyi de mi kesip yedi acaba? Diyeceğim de 2 dakikada girip nasıl kesip yemiş olabilir ki? Kapıyı kim açtı o zaman?
Ah, ışık söndü.
Aa, ışıkları kapattı.
Gitsek mi ki acaba? Of, ışığı yandırıp söndür.
Bir şey soracağım. Bu hem bu böylelikle maskeli aa, bir yerin kapısını da kapattı. Maskeden de aa, bir şey yapıyor içeride, ışık mışık açıyor. Bence topluca bırakıp kaçıp gidelim, ne dersin?
Evin üstünde böyle bir ışık yanıyor, küçük bir pencere. Hayal mi görüyorum ben?
Hayır onu ben de görüyorum ama diğer taraftan vuran gün batımı.
Ha. Maskeli içeride güvende mi? Niye düşünüyoruz ki biz?
Ne?
Bizi bu hale sokan o.
Hayır ya biz bu hale olsak neden gitmiyoruz?
Bilmiyorum ki.
Arkadan ses geliyor gümbürdü gümbürdü. Orada bir şey var.
Burası çok ürkütücü be.
Evet içeride giremiyorum. İçeride teller koruyor en azından. Ya da dışarıda arabanın içi koruyor. Başka koruyacak hiçbir şey yok.
Baksak mı ki gidip de?
Senin cesaretin varsa git. Benim yok. Işıklar da kapattı, hiçbir şey göremiyorum. İçeriden bir ses geliyor.
Ne sesi?
Güm diye.
Maskeliyle mi sağ?
Maskeli falan mı doğuruyor, ne yapıyor?
Gidip baksak ya.
Hayır gidip bakarken canımızdan olacağız. Şuraya açık bırakınca da. Köpek geliyor. Her türlü zarardayız. Olan hep bize oluyor zaten.
Elimize bir şey mi alsak ki? Bir odun modun şuradan.
Bayağı bir şey var.
Bak şurada odunlar var. Burada bir sürü odun var.
Kürek var. Küreği alayım.
Al.
Göremiyorum ışık. Allah buraya da öldürdüklerini mi gömüyor, ne yapıyor?
Kısa olanı al, kısa olanı.
Bu kadar kürekle.
Hadi yürü.
Allah'ım yarabbim ya Resul, uğraştığımız şeylere bak. Ki ben de sanıyorum ki maskeli insafa geldi artık bize yakın komşu falan. Aa!
Oo.
Çık çık! Anahtar nerede?
Geliyor mu?
Evet. Önce arabaya binmeliyiz. Önce arabayı...
Manyak küreğini oraya bıraktı. Arabanın camını mamını kırmaz değil mi?
Geliyor.
Kilitledin mi arabayı?
Evet. O geldi mi?
Görmüyorum.
<laughs> Arabayı yıkatmamız lazımdı. <laughs>
Ay geldi. Sus sessiz ol.
Yere attığım küreye takılıp belki hayatımızdan yok olur.
Işığı söndürsem mi ki? Belki bizi görmez. Sus. Ha göremiyor. Emin miyiz? Hayır.
Arabanın ön camında film yok. Bak ya. Arabayı çalıştıramıyorum.
Çalıştırma sakın. Güvenli değil.
Biliyorum. Bana doğru geliyor.
Evet. İçeriği göremiyor.
Hiç hoş değil. Bence görüyor. Annem oradan göremez, önden görüyor.
Ay, çok çirkin.
Önde film yok.
Biliyorum. Geldi.
Göremiyorum.
Gitti mi?
<laughs> Arkada.
Cam çalıyor.
Arabanın tepesinde mi?
Arabanın tepesinde mi?
Tepesinden ses geliyor.
Aa, gidiyor galiba.
Maskeliği doğramıştı. Belki onunla yetinir ve bizi rahat bırakır, işte bırakacak gibi.
Umarım ses yapmaz, sus gidiyor.
Lan! Yoksa bura bunun evi miydi? Maskeli bizi kandırdı.
Ben de anlamaya çalışıyorum. Bir türlü çözemedim olayı. Maskelinin planı neydi? O da mı tuzağa düştü yoksa bizi ikisi birlikte tuzağa mı düşürdü?
Bence maskeli yalan söyledi. Bura kesin onun evi değil. O salak çaldı.
İyi.
Burada bunun evi çıktı kesin. İçeride onu doğradı. Aa, biz de doğrayacak. Fenalık geçirelim.
Aa!
Arabanın çalıştığını duyup 2 saat bizi şurada kovalar orada. <laughs> Hayır.
Döndürebilecek mi arabayı? Nasıl gideceğiz o zaman?
Ben mi dedim buraya gerek diye? Konum buraya atmış. Ben ne bileyim, ileride belki dönüş vardı sanırım. Gelmiş bana diyor ki yolun çıkışında yer yok.
Geceyi arabada mı geçireceğiz? Ya bu manyak gene gelirse?
Kilitli bir yerdesin. Şükretmeye ne dersin?
Bence arabayı çalıştır gidelim buradan.
Ay araba orada dönmeyecek. Ondan sonra 2 saat ben Zeyna, Zeyna nasıl döndüreceksin arabayı? Nasıl döndüreceğim ben bu arabayı burada ya? Düz yolda.